Dilara Özer, Yüksek Askeri Şura Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında toplandı. Yaklaşık iki saat sürdü toplantı ve toplantının ardından da kritik açıklamaları yapmak üzere Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü kameralar karşısına geçti. Terfi, atama ve emekliye ay- ayırma ile ilgili kararları açıkladı tek tek. Aslında bu bağlamda otuz Ağustos iki bin yirmi iki tarihinden itibaren geçerli olmak üzere on altı general ve amiralin bir üst rütbeye, kırk yedi albay, general ve e, amiralliğe yükseltildiğini söyledi. kırk general ve amiralin görev süresinin bir yıl, üç yüz on üç albayınsa görev sürelerinin iki yıl uzatıldığına dikkat çekti İbrahim Kalın. Aslında bunun yanı sıra komuta kademesinde de kritik görev değişiklikleri oldu. Ancak e, daha önce de ifade ettiğimiz gibi Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler'in görevinde değişiklik olmadı. Görev süresi bir yıl daha, görev süresi ve yaş haddi bir yıl daha uzatıldı. Diğer yandan e, Kara Kuvvetleri Komutanı e, geçtiğimiz yıl göreve gelmişti. E, ve onun görev süresinde bir değişiklik olmadığını, görevinin devam edeceğinin altına çizelim. Ancak Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlıklarında değişikliğe gidildi. Bu bağlamda Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal ve Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edildiklerinden Donanma Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu, Deniz Kuvvetleri Komutanı Muharip Hava Kuvveti Komutanı Orgeneral Atilla Gülan Hava Kuvvetleri Komutanı olarak atandı. Dediğimiz gibi Komuta Kademesi'nde, üst düzey Komuta Kademesi'nde iki görev değişikliğine gidildi. Deniz ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı, komutanlarının emekliye e, sevk edildiğini ifade ediyor Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın. Diğer yandan otuz sekiz general ve amiralin kadrosuzluk nedeniyle otuz Ağustos iki bin yirmi ikiden itibaren geçerli olmak üzere emeklilik emekliliğe sevk edildiği sevk edildiğini belirtti ve halen iki yüz altmış dört olan general ve amiral sayısının iki yüz yetmiş üç olacağına dikkat çekti. Bugün sabah saatlerinde de Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve beraberindeki aslında yaş üyelerinin, yaş heyetinin Anıtkabir'i ziyaret ettiğini biliyoruz ve bu ziyaretle birlikte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın verdiği mesajlar oldukça kritikti. Terörle mücadeleye dikkat çekmişti Erdoğan. Terörle mücadeleden sınır ötesi operasyonlara kadar farklı cephelerde elde edilen üstün başarılar Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü ve etkinliğini ortaya koymaktadır demişti. Verdiği bu mesajlar oldukça kritikti. Dediğimiz gibi Anıtkabir ziyaretinin ardından yaş toplantısı Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşti. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın da kameralar karşısına geçerek açıklamalarda bulundu. Şimdi o açıklamalarının